Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Organik kimya ile devam ediyoruz. Bugün sizlere aldehitler ve ketonların Baeyer-Villiger yükseltgenmesinden bahsedeceğim. Hem aldehitler hem de ketonlar peroksi asitler tarafından yükseltgenirler. Baeyer-Villiger yükseltgenmesi olarak bilinen bu tepkime ketonları özellikle karboksilik esterlere dönüştürür. Bu işlem için kullanılır. Şimdi genel reaksiyonumuz şöyle. C altı H beş, C çift bağ O, C H üç. Bu bizim ketonumuz, yani asetofenon. Ne kullanacağız? Peroksiasit. Peroksiasit yapısı da şu şekildedir. O O H. Bu bir peroksiasit. Buradan ne elde ediyoruz dedik? Ester elde edeceğiz. C altı H beş O, C çift bağ O, C H üç yani fenil asetatı elde ederiz. Şimdi Baeyer-Villiger tepkimesinin mekanizmasına bakalım. Evet, mekanizma yine deminki asetofenonu alıyoruz. C H üç, C çift bağ O, C altı H beş. Bu bizim asetofenonumuz. Şimdi herhangi bir H A asidi gelerek buradaki oksijen kendisine protonu bağlar. Evet, proton bağladıktan sonra neye dönüşüyor? C H üç, burası çift bağ O H artı oldu. C altı H beş burada duruyor. Şimdi peroksi asidimiz gelecek. H, O, O, C çift bağ O, R. Bu bizim peroksi asidimiz. Peroksi asit şu karbonu atak etmesi için bu bağ açılırken oksijenden de bu karbonu atak edecek bizim peroksi asidimiz. Buradan elde edeceğimiz yapıyı çizelim. C H üç, C, şurası açıldı, O, H şekline dönüştü. Sonra burada C altı H beş duruyordu. Şimdi peroksiasit oksijenden buraya bağlandı. Bu oksijen şimdi artı yüke sahip. Diğer yanındaki oksijen C çift bağ O ve R. Şimdi nükleofilimiz geliyor. Elektron çiftiyle bu protona atak ediyor. Bu protonu kendisine bağlıyor. Ve bu bağ da buraya kapanacak oksijen üzerine. Şimdi elde edeceğimiz yapıyı çizelim. C H üç, C, burası O H şeklinde böyleydi zaten. Burada C altı H beşimiz vardı. Burada ne oldu? Burası oksijene geri döndü. Proton gitti buradan. Yine diğer oksijen C çift bağ O ve R. Şu an buradayız. Şimdi yapacağımız şey buradaki oksijeni protonlamak bir H A asidiyle. Bu kendine protonu bağlayacak. Tekrardan buradan devam edelim.
Yine oluşan yapıyı çiziyoruz. C H üç, C, O H, burası aynen duruyor. Ve de C altı H beşimiz burada. Devam ettik. Oksijen, yanındaki oksijen, C, burası ne oldu? Çift bağ O, buraya bir proton bağladı. Şimdi burası artı yüklü bu oksijen ve R grubu da burada. Şimdi burada bazı değişiklikler oluyor. Ne oluyor? Bu bağ buraya açılırken şu bağ buraya gelerek C çift bağ oksijen olmasına sebep oluyor. Bu da artı yüklü kalınca C altı H beş de buraya bu oksijene göç ediyor. Şimdi oluşan yapıları çizelim. C H üç, şurayı çiziyorum şimdi. C H üç, C, burası oksijen, hidrojen. Evet. Ne dedik? Şu oksijene C altı H beş göç etti. C altı H beş. Bir bu yapıyı elde ettik. Bir de buradan şuradaki asit ayrıldı. Yani karbon, şurası çift bağ oksijen oldu demiştik. Çift bağ oksijen. Sonra bu karbona bağlı O H var. Şurada burası açılmıştı, O H'a dönüştü. Ve R. Evet. Şimdi son olarak da burada yapacağımız şey, buradan nükleofil geldi buraya. Şuradan protonu kendine bağladı ve H A olarak buradan ayrıldı. Elde edilen ürün C H üç C. Bu proton buradan ayrılmıştı. Çift bağ O oldu. Bu bağ buraya kapandı. Çift bağ O oldu. Sonra şu yandaki oksijen vardı ve de C altı H beş. Böylece biz ester yapımızı, yani fenil asetatı elde etmiş olduk. Şimdi burada şu kısım önemli. Neden buradaki C H üç bu oksijene göç etmedi de C altı H beş göç etti? Şimdi bu grupların Baeyer-Villiger yükseltgenmesi ve diğer tepkimeler üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda göç etme kolaylıkları, göç etme kabiliyetleri sıralanmış. Evet, bir grubun göç etme kabiliyetinin sırası bu şekilde. Hidrojen daha kolay göç eder fenilden, o tersiyer alkilden, sekonder alkilden, primer alkilden ve en zor göç eden de burada metil grubudur. Bundan sonra sorularımızı bu göç etme kolaylığına göre çözeceğiz. Şimdi iki tane örneğimiz var. Birincisi siklopentanonun Baeyer-Villiger yükseltgenmesinden elde edilecek ürünün yapısını yazınız. Hemen siklopentanon yapısını çizelim. Çift bağ O. Bu bizim siklopentanon yapımız. Baeyer-Villiger'da ne oluyordu? Peroksi asit. Evet, oksijen, oksijen, C çift bağ O, R. Bu bizim peroksi asidimiz. Şimdi şu protonu kendine bağlarken, bu bağ buraya açılırken Bu oksijen de karbonil karbonuna atak ediyordu. Olay buydu. Şimdi buradan ne meydana geldi? Hemen bunu çizelim. Buraya açıldı ve hidrojeni kendine bağladığına göre O H'a dönüştü. Bu oksijen de şu karbona bağlandı. O zaman oksijen, oksijen, C çift bağ O, R. Bu yapıyı elde ettik. Şimdi bir H artı gelerek şu oksijene H artı bağlayacak kendisine. Oradan oluşan yapıyı da çizelim hemen. Evet, O H burada duruyor. Şimdi ne dedik? Oksijen, oksijen, C çift bağ O, buraya bir hidrojen bağlandı. Şimdi bu oksijen artı yüke sahip ve R de burada vardı. Şimdi buradan şu kısım R, C çift bağ O, O H, şu kısım ayrılacak. Yani şu bağ buraya açılırken burası da burada bir çift bağ oksijen oluşturuyor. Böylece buradan ayrılıyor. Hemen o ayrılmış halini, yani R, C çift bağ O, O H ayrıldığında kalan yapımızı gösterelim. Evet, O H durmakta. Buradan ayrıldığında oksijen üzerinde artı yüklü şekilde kaldı. Şimdi şu O H'ı da açık olarak gösterecek olursak şu şekilde. Evet, O H. Şimdi bu bağ buraya kapanırken şu bağ da şuraya doğru bağlanacak. Oksijen de burada. Evet, burası açıldı. Oksijen ortada kaldı. Altı üyeli oldu halkamız. Sonra bu da C çift bağ O olarak buraya bağlandı, kapandı şu bağ. Böylece biz bir lakton yapısı elde ettik. Gelelim ikinci örneğimize. üç metil iki butanonun Baeyer-Villiger yükseltgenmesinden oluşabilecek ana ürün nedir? Şimdi üç metil iki butanon yapısını çizelim. C H üç, C çift bağ O, C H, C H üç, C H üç dediğimizde bir, iki, üç, dört karbon, bir, iki, üçte metil ve iki butanon. üç metil iki butanon yapısı budur. Baeyer-Villiger olduğuna göre bize peroksi asit lazım. Evet, bu da bizim peroksi asidimiz. Evet. Şimdi ne olacak? Şurada bu oksijen hidrojeni kendine bağlarken bu bağ buraya açılacak ve şuradaki oksijenden de peroksi asit bu karbona bağlanacak. Buradan oluşacak yapımızı çizelim. Şimdi C H üç, sonra C, burası ne oldu? Açıldı ve kendine hidrojeni bağladı. O H oldu. Şu aşağı kısım C H ve ona iki tane C H üç bağlı. Onu şöyle kapalı olarak yazabiliriz. Evet, burası duruyor. Şimdi peroksiasit oksijenden buraya bağlandı. Evet.
Bu yapıya ulaştık. Şimdi ne yapıyorduk? Bir H artı ile H artı şu oksijeni protonluyorduk değil mi? Elde edilecek yapımızı çizelim hemen. C H üç, C, O H baş kısımları aynen çiziyorum. C H, C H üç, iki, sonra oksijen, oksijen. Şimdi C çift bağ O, H bağladı kendine, artı oldu bu oksijen ve R de burada. Şimdi ayrılma gerçekleşecek. Bu bağ buraya açılırken şu bağ burada bir çift bağ oluşturacak. Buradan ayrılmış oldu. Bu oksijen de ne olacak? Bu oksijen de artı olarak kalacak. Şimdi buradan şu R, C çift bağ O, O H ayrıldı. Kalan yapımızı bir çizelim. C H üç, C, O H, C H, buna iki tane C H üç bağlı. Evet, burası oksijen artı olarak kaldı. Şimdi buraya bir göç olacak. C H üç mü göç edecek, izopropil mi? İzopropil anyonunun göçü daha kolay olduğu için bu göç edecek ve buradaki hidrojendeki bağ da burada çift bağ oksijeni meydana getirecek. Buradan elde edilecek yapıyı son olarak çizecek olursak C H üç, C çift bağ O oldu burası. Oksijen bu yapıda bunun yanına kaydı. Yani C H, C H üçten iki tane var. Böylece biz ester yapımızı elde etmiş olduk bu tepkime sonucunda. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.